Yengeç ve yükselen yengeç burçlarıyla devam ediyoruz. Sevgili yengeçler, iyi ki doğdunuz. Umarım çok mutlu olacağınız yıllar ve günler geçirirsiniz. E, bu hafta gerçekleşen dolunay ev, aile ve kariyer konularında sizler için çok önemli olacak. Sizler evlilik kararı alabilirsiniz ya da bir evlilik kararı verdiyseniz artık bu yolda emin adımlarla ilerliyor olabilirsiniz. Sevgili yengeçler, birazcık böyle kariyer alanında zorlanabileceğiniz, iş yerinizde maddi ya da böyle manevi anlamda yıprandığınızı hissettiğiniz ve zorlandığınız bir süreç olabilir sizler için. E, demem o ki biraz daha kendi içinize yönelin. Birazcık daha böyle çok fazla e, felaket senaryoları çizmeden ve o duygularınızı hani çok yükseklerde yaşamadan ilerlemeye özen gösterin sevgili yengeçler. E, bir ilişki bitirmiş ya da yara almış hissediyor olabilirsiniz. Ya da belki birine çok büyük bir yanlış yaptığınızı, e, suçun sizde olduğunu fark ediyor olabilirsiniz. Bu süreçte artık tamamen şifalanma enerjisiyle, iyileşme etkisiyle ilerlemeye özen gösterin. E, Kendinize yönelin, işinizle ilgili, yatırımla ilgili yakın çevrenizden bir ortaklık teklifi alabilirsiniz. Belki de yeni bir iş teklifi alabilirsiniz ya da başvurduğunuz yerlerden haberler gelebilir. Sevgili yengeçler, bence bunları değerlendirmek için harika bir dönem. Dediğim gibi sizler de çok güzel aydınlanmalar içine giriş yapacaksınız zaten bu süreçte. Ne istediğinizi biliyorsunuz, artık öğrendiniz. Sizler bu retroymuş efendim Şubat'tan beri yaşadığınız bazı şeylerle çok büyük dersler aldınız. Bakın birçok yengeç ya kariyerle ilgili, ya ilişkiyle ilgili, ya ailesiyle ilgili çok önemli sınanmalardan geçti. Eski ilişki olabilir, yaşadığınız eski ilişkiyle ilgili dersler alıyor olabilirsiniz. Yani hayatınızda çok büyük alanlarda değişimler, dönüşümler yaşadığını birçok yengeç bana yazsın, kesinlikle fark etmiştir. O yüzden şimdi artık böyle biraz daha zorlanmak, işte sorumluluklardan kaçmak, biraz daha böyle kendi içinize yönelmek isteyeceksiniz. Kaçmayın, üzerine gidin. Yeni yatırım fırsatları karşınıza gelecek. İşte Venüs Aslan'a geçiyor pazar günü. Bu alanlarda finansal kaynaklarınızla ilgili çok güzel yatırım planları karşınıza gelecek. Çok güzel yenilikler karşınıza gelecek bu dönemde diyoruz sevgili yengeç burçlarına. Fakat şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu dönemde lütfen lüks harcamalara, yeni tanıştığınız kişilere hemen flörte başladığınızda böyle hemen güvenmemeye özen gösterin. Uyarım bu olur.